Şu an Atatürk Anadolu Lisesi Şehit İhsan Kaya Erkek Öğrenci Pansiyonu'ndayız. Yanımızda pansiyondan sorumlu müdür yardımcısı Hüseyin Oğuz hocam var. Evet Hüseyin hocam, kendinizden bahseder misiniz? Hüseyin Oğuz kimdir?
Ben e, asıl branşım İngilizce öğretmenliği. bin dokuz yüz doksan beş yılında bu göreve başladım. doksan sekiz yılında, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çorum'a geldim. bin dokuz yüz doksan sekizden beri Çorum'dayım. Ee, daha önce uzun süreler boyunca İTİT Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, eski adıyla Turizm Otelcilik Lisesi'nde İngilizce öğretmenliği ve idarecilik yaptım. iki bin on dokuz Ağustos'undan beri de Atatürk Anadolu Lisesi'nde idarecilik görevindeyim. Ee, son iki bin yirminin, iki bin yirminin başından beri de Şehit İhsan Kaya Erkek Öğrenci Pansiyonu'ndan sorumlu müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Bizler burada Çorum ilinde mevcutta bulunan okullardan on altı lisenin değişik öğrencilerini barındırmaktayız. Devletimiz bu öğrencilerin okuması için bütün şartları oluşturmuş ve onların kendilerini evinde hissedebileceği şekilde eğitim öğretimlerine devam edebilmeleri için onlara çok büyük olanaklar, imkanlar sunmuş. Bizler de bu imkanların devamını sağlayabilmek için, devletimizin bize verdiği görevi yerine getirebilmek için pansiyonda görev aldık. Çorum'un çeşitli ilçelerinden, Yozgat ilinden, özellikle Yozgat Aydıncık, Yozgat Sorgun gibi ilçelerden buraya gelen öğrenciler de var. Biz bu öğrencilerle beraber bunların günlük kahvaltılarını, öğle yemeklerini, akşam yemeklerini, ara öğünlerini, etüt saatlerini, efendim banyo saatlerini, temizlik günlerini, hastalandıklarını, hastalıklarla ilgili durumları, bütün bunları takip etmekle görevliyiz. Öğrencilerimizi mümkün olduğunca ailelerinden ayrı hissetmelerini, yani ayrı kaldıklarını hissetmemelerini sağlamak için elimizden geleni yapmaktayız. Zaten bu konuda da bence en büyük katkıyı devletimiz sunmakta. Bu konudaki ödenekleri özellikle yani neredeyse sınırsız diyebilirim. Yeter ki öğrenci rahat etsin. Öğrencinin hizmetinde ne varsa her şeyi sunuyor devletimiz. Bu konuda bu öğrencilerin üzerine düşen görev de benim için bu devlete en iyi hizmet eden bireyler olarak okullarından mezun olmaları gerekmekte diye düşünüyorum. Yani bu hizmetin karşılığını vermeleri gerekiyor.